Merhaba sevgili öğrenciler, yazılarımız başladı. Yazılarımız arkadaşlar, yazılara girmeden önce eğer bu videoyu izlerseniz umarım sınavımızdan 100 alırsınız. Umarım benzer sorular çıkar. Bu yazılı videosunu arkadaşlar, yazılı hazırlık videosunu sizler için hazırladım. Hem kendi kanalımda paylaşacağım, LGS Lise Hocam kanalında da paylaşacağım. Ayrıca kendi kanalımda da videomuz arkadaşlar yayında olacak. İlk kanalda arkadaşlar destek olursanız, yani sizlerin izlemesi bizleri gerçekten arkadaşlar mutlu ediyor. Videoların izlendiğini görmek, beğenildiğini görmek, öğrencilerin bizlere arkadaşlar abone olması bizleri gerçekten sevindiriyor, mutlu ediyor. Şimdi hemen yazılı örneğimizi çözmeye başlayalım. Aynı zamanda arkadaşlar bu yazılı örneği videonun açıklama kısmında da olacak. Videonun açıklama kısmından da arkadaşlar girip izleyebilirsiniz. Tüm canlılar çıplak gözle görülebilir. Biliyorsunuz tek hücreli canlıları biz çıplak gözle göremeyiz. O yüzden yanlış. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Doğru. Güneşten daha büyük yıldız yoktur demiş. Güneş arkadaşlar zaten çok büyük bir yıldız değil. Orta büyüklükte, yani hatta küçük diyebiliriz. Güneşten kat ve kat daha büyük yıldızlar var. O yüzden yanlış. Sürüngenler kuluçkaya yatmazlar. Doğru. Kuluçkaya yatan arkadaşlar kuşlardı. Ay bir ışık kaynağıdır. Geceleri ışık yayar. Ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı bize yansıtır. O yüzden yanlıştır. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görüyoruz. Doğrudur. Güneş hiç hareket etmez. Yanlıştır. Dünyamıza en yakın gök cismi güneştir. Yanlıştır. Balina memeli sınıfında yer alan bir canlıdır. Doğrudur. Mikroskobik canlıların tamamı zararlıdır demiş. Yanlıştır. Çünkü yararlı olanları da var. Hemen B sorumuza geçelim. B sorumuzu da yapalım. Boşluk doldurma sorusu. Nokta nokta dünyanın uydusudur. Kimdi bu? Tabii ki ay. Çiziyorum. Kuşlar nokta nokta çoğalan canlılardır. Yumurtayla. Biliyorsunuz kuşlar yumurtlayarak arkadaşlar çoğalıyor. Ayın ince bir nokta noktası vardır. Neyi vardır ayın? İnce bir atmosferi vardır. Dünya ve güneş gibi ayın şekli küreye benzer. Kurbağalar nokta nokta canlılardır. İki yaşamlı canlılar. İki yaşamlı. Nokta nokta yaşamın olduğu bilinen tek gezegendir. Dünyamız. Güneş en çok nokta nokta gazı içerir. Güneşin arkadaşlar en çok içerdiği gaz hidrojen gazıdır. Eğrelti otu nokta nokta çiçeksiz bitki örneği. Çünkü eğrelti otunun çiçekleri yoktur. 9'da nokta nokta evresinde ayın karanlık yüzü dünyaya dönüktür. Ayın karanlık yüzü arkadaşlar dünyaya dönük olduğu evre, yani göremediğimiz evre yeni ay evresi. Nokta nokta ılık, karanlık, nemli ve besin bakımından zengin ortamlarda yaşar. Mantarlar.
Böylelikle arkadaşlar B sorumuzu tamamlamış olduk. Hemen C sorusunda eşleştirme var. Eşleştirmemizi yapalım. Vücutları kıllarla kaplı memeli canlılar, kuluçkaya yatan kuşlar, derileri nemli kaygan kurbağalar, solungaç solunumu balıklar, kertenkele sürüngenler sınıfına girer, uçabilen memeli yarasadır. Besinlerin bozulması neden olur. Küf mantarı, ciğer otları, çiçeksiz bitki, paramesyum mikroskobik canlı örneği, elma ağacı da çiçekli bitki örneği. Bu şekilde eşleştirme sorumuzu da tamamlamış bulunmaktayız. D sorusuna bakıyorum. D sorusunda ayın sol tarafının aydınlık olduğunu görüyorum. Yani son dördün. Bundan sonraki evreyi çizer misin demiş. Tabii ki çizerim ve şöyle karalarım içerisini. Son dördünden sonra hangi evremiz geliyor arkadaşlar? Yeni ay evremiz geliyor. Şu şekilde şimdi karalayarak gösteririz. D sorumuzu da bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen E sorumuz. E sorumuz test sorularımız. Hemen test sorularımızla beraber bakalım. Birinci soru. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde güneş ile ilgili doğru bilgi verilmiştir? Güneşin yüzeyi dünyanın yüzeyi aynı sıcaklıktadır. Yanlış. Güneş enerjisi sonsuzdur. Yanlış. Güneş olduğu yerde hareket etmez. Yanlış. Güneşin yapısı gaz ve toz bulutu halindedir. Doğrudur. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde ay hakkında yanlış bilgi verilmiştir? Ayda atmosfer yok denecek kadar incedir. Doğru. Ay uzayda sabit ve hareketsiz durmaktadır. Yanlış. Dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Kraterler vardır. Kraker demiyoruz, krater diyoruz. Doğru. Ve ayın kütlesi dünyanın kütlesinden oldukça küçüktür. Doğru. Ayın art arda gelen iki ana evresinde kaç gün vardır? Biliyorsunuz bir ana evresi arkadaşlar 7 gün, iki ana evresi arasında da 14 gün farkımız oluyor. Aşağıdakilerin hangisi omurgalı canlı değildir? Köpek, kurbağa, sazan bunlar omurgalı. Fakat deniz anası omurgasız canlılar grubunda yer alır. Bugün 5 Kasım, gökyüzünde dolunay var. Yukarıdaki bilgilere göre yeni ay. Dolunay evresinden arkadaşlar sonra son dördünden sonra yeni ay. Yani arada 14 gün var. Üzerine ne yapmam gerekiyor? 14 gün ilave etmem gerekiyor. O zaman takvim 19 Kasım'ı gösterir. Makbule gündüz güneşe, gece aya baktığında ikisini de aynı büyüklükte görüyor. Sebebi hangisi? Çünkü güneş bize çok uzak. O yüzden küçük görüyoruz. Ay da bize çok yakın. O yüzden büyük görüyoruz. Güneşin büyük olmasına rağmen dünyaya aydan daha çok uzak olması. Evet, cevabımız bu olacak. Aşağıdakilerden hangisinde yanlış bilgi vardır? Dünya güneş etrafında saat yönünün tersine dolanır.
Saat yönü ters yönde. Güneş dünyanın etrafında doğudan batıya dolanır. Güneş dünyanın etrafında dolanıyor. Bak burada bir sıkıntı var. Ayın dünya etrafında izlediği yola yörünge denir. Ay, dünya ve güneş küre şeklinde benzemektedir. Fakat burada güneş dünyanın etrafında dolanır demiş. Fakat güneş dünyanın etrafında dolanıyor mu? Yoksa dünya mı güneşin etrafında dolanıyor? O yüzden cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi güneşin katmanlarından değildir? Işık küre, saç ve renk küre, bunlar güneşin katmanları. Fakat hava küre dünyanın katmanlarından biri. O yüzden cevabımız C şıkkı. 9. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi besinini dışarıdan hazır olarak alır? Bitki, bitki, bitki. Bitkiler kendi besinlerini kendisi üretir fakat peynir küfü mantar olduğu için dışarıdan besinini hazır alır. Ay, güneş gibi gök cisimlerini inceleyen bilim dalına astronomi diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi mikroskopik bir canlı değildir? Amip, öglena ve paramesyum tek hücreli canlılar ama pire gözle görülen bir canlı, mikroskopik bir canlı değildir. Yukarıda verilen hareketlerden hangisinin tamamlanması en uzun sürede gerçekleşir? Ayın dünya etrafında dolanması bir ay. Dünyanın güneşin etrafında dolanması, dünyanın güneşin etrafında dolanması 12 ay. Ayın kendi etrafında dönmesi bir tam turunu, o da bir ayda atıyor yaklaşık. Dünyanın kendi ekseni etrafında bir gün. O yüzden en fazla olan 2'dir. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi ayın ara evrelerinden biridir? Dolunay, yeni ay ve son dördün, bunlar bizim ana evrelerimiz fakat hilal ara evremiz. Son iki sorumuz 14. soruya bakıyoruz ve 15'e bakacağız. Canlılar sınıflandırılırken hangisi dikkate alınmaz? Canlıların çoğalma şekli, beslenme şekilleri, yaşama şekilleri, vücut sıcaklıkları demiştik. Burada arkadaşlar vücut sıcaklıkları dikkate alınmıyor. Mikroskopla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Merceklerden oluşur. Gözle görülemeyen canlıların görülmesinde kullanılır. Cisimlerin görüntüsünü <clears throat> yüzlerce kez büyütür. Tüm canlılar mikroskopta incelenemez. O yüzden cevabımız D şıkkı. Böylece arkadaşlar örnek yazılı videosunun çözümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. İnşallah sınavlarınızda 100 alırsınız.